Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen güncellemelere bakacağız. Ben Metehan, söyleyeyim şimdiden. Hemen söyleyeyim, videoma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesini istiyorum. Evet, ilk önce okula gideceğiz. Hemen okula gidelim. Motoru çıkartalım. Maalesef premium, premium yok değilim. Ama almayı düşünüyorum. Robux yatıracağım bir ara. Ailem izin verirse. Evet. Şuraya park edelim. Arabamızı doğru düzgün park etmedik ama. Evet arkadaşlar, buraya yangın alarmı gelmiş. Çok kısa çalıyor galiba. Ben öyle biliyordum. Bakın böyle ses açayım daha rahat duyabilmeniz için. Bakın. Yangın var. Kaçın. Marketteki çitosları çalın çalın çal. Evet, çalalım da yanmasın çitoslar. Böyle çalalım. Neyse, bunu gösterdik. Ve hemen e, şöyle odalar, odalar demişim. E, evlere gidip bakalım. Hemen git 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 git. Aç abi şurayı. Evet. Bir tane premium evi gelmiş. Premium şu muydu ya? Yok, bu ev vardı. Ee, bak. Bakın şu ev geldi. Hemen bakın. İkinci sıra, iki, sondan ikinci sırada sağda. Sağda bakın, bu da yeni. Bu da yeni ev. Premium olmayanlar için. Bir tane de villa gelmiş. Premium olmadığım için gösteremeyeceğim onu maalesef. Ama onu aldığım zaman mutlaka gösterebilirim Robux. Evet, böyle. Burada koltuk falan var. Ee, e, Brookhaven T V, televizyon izleyebiliyorsunuz. Bence güzel gelmesi iyi olmuş burada. El, mutfak falan. Evin rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu her evde var. Özel değil yani bu eve. Ben genellikle bu rengi seçiyorum. Burada şömine var. İster yakın ister yakmayın. Zil mi çalıyor? Yok. Oyunda zil çal-, bir zil çalıyor ama. Neyse, boş verin. Burada yatak var. Konforlu. Bir tane. Bir tane. Burada banyo. Her zaman gibi. Bütün evlerde olan. Banyo. Yıka yıka. Böyle de yıkanmaz, yıkanılmaz ama durun. Bu muydu benim? Hayır, bunda kıyafet var. İki dakika. Arkadaşlar. Durun. Ya Rabbi. Bu mu? Durun.
Kod videosu gelsin mi? İsteyen yazsın yorumlara, ben çekerim vallahi. İsteyen yazsın. Burası banyo görmüş olduğunuz gibi. Ee, burayı göstermiştim pardon. Ee, burada da balkon var. Ama evinizi sakın buraya kurmayın. Bak şöyle bir kötü bir şey var. Bu evi hemen küçülteyim. Şuradan. Arkadaşlar siz bu poşetle girilebiliyor. Siz biliyor muydunuz? Bazıları bilmiyor. Yatakla giriyor bazıları. Uğraşmak için. Uğraşıyorlar. Çok uğraşıyorlar. Çok uğraşmıyorlar da uğraş uğraşmak istiyorlar. Evet diyelim bu ev kilitli bak. Kilitli. Giremiyorsunuz değil mi? Evet giremiyorsunuz. Evinizi sakın buraya yapmayın. Buradan biri böyle gir girebilir. Hemen burada böyle yapar girer. Buradan da olur ama ister, ister yapın ister yapmayın. Benim fark etmez yani. Zaten evin kasası yok. Önemli değil. Varsa da ben bilmiyorumdur. Evet burada basketbol sahası. Evet. Basket atarsam abone ve like atacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Top benden büyük. Bir dakika. Hemen boyumu büyüteyim. Şu mavi yerden atalım. Bir dakika. Hadi. Aa, üç, üç hakkım var. Hayır. Biraz daha yaklaşayım. Bu son denemem zaten. Aa, gelmedi. Su sesi var. Bir dakika. Yağmur yağıyordur o zaman. Burada işte görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, burada pool diyor. Full house diyor. Buradan istediğinizi seçin. Burada arkadaşlarınızla saklambaç oynayabileceğiniz güzel bir oyun yeri var. Mükemmel bence. O, ıı, ev bence çok güzel. Villalar, otel gelmiş pardon, villa diyor, diyordum. Başka premium, premium evi gelmiş. İşte güzel. Onu gösterdim premium evinde. Ee, gördü, görmüşsünüzdür zaten. Hemen şöyle aç kapat kapıyı. Girmesin. Yağmur yağıyor be. Hemen şemsiye alalım. Islanmayalım çıplak zaten. Allah Allah. Neredeydi ya? Şu dağ vardı ya. Şurada mıydı? Hemen.
Ben burada, evet burada. Buraya ev yapam, biz ev yapabiliyor muyuz ya? Bir dakika. Yapılmıyor maalesef arkadaşlar. Bir dakika. Hemen evi yok edeyim. Şuradan. Şuradan şöyle. Şey var ya buradan. Kilitli diyor bunu. Yani buraya olmuyor. Premiumlar için Sout Asta diyor arkadaşlar. Odalara yeni bir şey gelmemiş. Güncelleme bence güzel. Saat dörtte pusuda olmayı unutmayın. Doors videosu gelecek. Doors videosu gelecek. Pusuda olun. Bu video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen, lütfen bak bir daha tekrarlıyorum. Videonun başında tekrarlamıştım. Like atın. Abone olun. Ev, kanalımın büyümesini istiyorum. O kadar uğraşıyorum. Ama like gelmiyor videolarıma. Neden? Çünkü yayılmıyor. Siz like atarsanız, siz like atarsanız olacak. Siz like atarsanız keşfete düşecek videolarım. Keşfete düşe düşe görüntüler, görüntülenmeler artacak ve like'lar da artacak. Lütfen like atın. Görüşürüz. Bu video bu kadardı. Bay bay.